Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Notcoin'deki ikinci aşamadan ve en son gelişmelerden bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle bildiğiniz üzere Notcoin bir beta aşamasına girmişti. Daha doğrusu e, yaptıkları ilk airdrop'tan sonrasında ikinci airdrop kısmı olarak notcoin Explore, yani notcoin keşfetmek gibisinden e, bir şey çevriliyor Türkçe'ye çevirdiğinizde. Explore, keşif, keşif yapmak, o tarz bir şey oluyor. E, bu tarz bir aşama duyurdular ve bu duyur, e, bu aşamayı beta olarak aslında biz bir süredir deneyimliyorduk diyebilirim. Ve bugün itibariyle, daha doğrusu e, net olarak baktığınızda on iki Temmuz itibariyle, ben bu videoyu büyük ihtimalle ayın on üçünde atıyor olacağım. E, notcoin Explore resmi olarak e, duyuruldu. Daha doğrusu resmi olarak çıkışını yaptı. Artık beta'da değil, resmi olarak listelendi ve bütün detayları belirlendi. Şimdi bir gelin buradan detaylarına bakacağız tabii ki de, ama öncesinde şuradan uygulamayı açayım. Sağ tarafta uygulaması da açık kalsın bizler incelerken. Şuradan uygulamayı açtığınızda. Şimdi öncelikle videonun başında şu kısmı söyleyeyim ki yarın öbür gün soracak arkadaşlar direkt bu videoyu iletirim. Notcoin'lerinizi eğer çekmek istiyorsanız, ki ben şu anda çekim talebi verdim. E, o yüzden zaten bronz olarak görünüyorum. Çekim tale-, e, çekmek istiyorsanız buradan cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Zaten şurada bağla diye buton olacaktır. Bağladıktan sonrasında da şuradaki üç çizgiye gelip Withdraw to Wallet'a tıklamanız gerekiyor. Ben şu an tekrardan tıklamayacağım ki işlemleri sıfırlamasın boş yere. E, tıkladığınızda siz zaten birkaç aşama ilerliyorsunuz ve direkt olarak çekim talebinizi aldık diyor. E, birkaç hafta içinde sözde hesabınıza geçiyor. Şu anda benim bir, o kadar hafta geçmiş olmasına rağmen bir türlü hesabıma geçmedi. Bakalım zaman içerisinde geçer diyelim ve beklemedeyiz diyelim. Şimdi bu botun içerisinde birkaç yapacağımız işlem var. Onlara geçmeden öncesinde şu kısmı bir incelemek istiyorum sizlerle. Çünkü duyuruları oldukça önemli diyebilirim. Şurada e, şey diyor, Mayıs'ın on altısından beri Notcoin'in e, listelemesinden beri Notcoin'in Explore özelliğini geliştiriyoruz falan filan diyor. E, ve şu an sizden, e, size tam manasıyla bunun hakkında bahsetmek için zamanı geldi falan diyor. Özel teklifler diyor. Özel tekliflerin olayı şu şekilde. E, sizin burada gördüğünüz gibi şu mesela Special Offer kısmında burada görünüyor zaten. E, farklı farklı projeler buraya kendilerini e, ekleyebiliyorlar ve ekledikleri zaman da buradan mesela I want to add my project dediğinizde, şuraya tıkladığınızda sizi direkt olarak proje ekleme sayfasına yönlendiriyor ve sizler buradan direkt olarak kendi projenizi buraya ekleyebiliyorsunuz. Şey olarak baktığınızda e, ismi nedir? E, direkt olarak yayınlayabiliyorsunuz. Atıyorum herhangi bir e, do, e, Telegram airdrop botu buraya kendini ekleyebiliyor ve biz, bizler de onların görevlerini, ekledikleri görevleri yaparak buradan notcoin kazanabiliyor olacağız.
E, bu şekilde level alımları, e, bildiğiniz üzere bizim burada bronz, e, işte diğerleri neydi? Bronz, gold ve platinum olmak üzere üç tane seviyemiz var ve burada sizler belli bir miktar e, yatırım yaptığınız vakit direkt olarak bu levelleri alabiliyorsunuz diyebilirim. Mesela üç bin üç yüz otuz tane Notcoin'den fazla tutuyorsanız elinizde Platinum e, seviyesine dahil olmuş oluyorsunuz ki e, fiyat normalde daha fazlaydı. Bunu düşürmüş olmaları gayet güzel diyebilirim. E, bunun için de buraya tabii ki de notcoin yatırıp direkt olarak levelinizi arttırabiliyorsunuz. Şu anda yatırma kısmını ben göremedim ama e, sanırsam o e, ya zaman içerisinde eklenecektir ya da e, zamanla görüyor olacağız diye düşünüyorum. Şu anda gördüğünüz gibi e, level up kısmı kapalı. O büyük ihtimalle zaman içerisinde açılır. Çok şey yapmayın. Büyük ihtimal siz videoyu izliyorken açılmıştır bile. Öyle söyleyeyim sizlere. E, şimdi dönüp baktığınızda ayrıca buraya da bir referans sistemi eklemişler. Referans sistemi aracılığıyla e, sizin arkadaşlarınızın level up yaptığı zaman e, ödedikleri Notcoin'den yüzde on e, miktarında şey alıyorsunuz, bonus alıyorsunuz. Yani misal e, siz benim referansımla girdiyseniz bana destek olmak açısından şuradan geldiğiniz atıyorum Platinum olacaksınız. Platinum'u seçip level up dedikten sonrasında size burada gördüğünüz gibi ne kadar süre boyunca level up yapmak istediğinizi söylüyor. Atıyorum üç ay boyunca yapmak istiyorsunuz. Buradan seçtiğinizde direkt olarak bakiyenizden bunu ödeyebiliyorsunuz veya Telegram Stars'la beraber de ödeyebiliyorsunuz. Bu şekilde bir level up mantığı yapmışlar ve bu level up'tan ödediğiniz Notcoin'in işte yüzde on beşi bana da e, bana e, ben siz benim referansıma girdiğiniz için bana veriliyor, en azından benim anladığım kadarıyla. Buradan level up yaparken normalde Notcoin'lerimizi bizler beta aşamasında stake ediyorduk ve stake'te kalıyordu. Onu istediğimiz zaman çekebiliyorduk vesaire. Ama burada e, level up yaptığınız zaman o Notcoin'i ödemiş oluyorsunuz. Bunu da bilmenizde fayda var. Tabii ki de şöyle bir mantığı var. Atıyorum buradan gelip de e, üç bin üç yüz otuz adet bir ay için ödediğinizde sizler bu üç bin üç yüz otuz adeti ödeyerek platinum seviyesini alıp e, beş bin kat daha fazla kazanırken eğer buradaki projelerden kâra geçiyorsanız evet, o zaman yükseltmeniz mantıklı. Ama e, kâra geçmiyorsanız tabii ki de yükseltmeniz çok da mantıklı değil diyebilirim. Şu an kârlı olur mu olmaz mı bunu zaman içerisinde projelerin buraya eklenip eklenmemesinden anlıyor olacağız. Ki şurada, e, şurada da söylemişler, e, hatta şurada direkt olarak yazmışlar. Umarım e, serverlarınız yani e, sunucu sağlayıcılarınız e, community büyümesi için, community oluşturulması için e, hazırdır gibisinden bir şey söylemişler. Burada şunu söylemeye çalışıyorlar. Her türlü projeyi buraya kabul edecekleri için e, siz buraya projenizi eklediğiniz vakit kullanıcılar buraya abanacaklar. Kullanıcılar buralara katılım sağlayacaklar. Dolayısıyla sunucularınız buna hazır olsun gibisinden bir espri yapıyor aslında. Ama burada söylemek istediği, arka planda söylemek istediği şey, siz buraya eğer hani yatırımcılar için söylüyor. Siz buraya eğer projelerinizi ekler, yatırım yaparsanız Evet, herkes buraya katılacak. Bizim devasa komünitemiz size yardımcı olacak gibisinden bir şeyler söylüyor diyebilirim dönüp baktığınızda. Dolayısıyla eğer dedikleri gibi olursa ve herkes buraya projelerini eklerse vesaire, evet, level up yapmak çok mantıklı diyebilirim. Ama e, öteki taraftan herkes <laughs> Notcoin'den artık e, elini eteğini çekmeye kalkarsa bu sefer de ters tepebilir diye düşünüyorum. Bunu zaman içerisinde hep birlikte görüyor olacağız. Yani şuraya eklenen projeler bunu belirleyecek diyebilirim. Şu anda iki tane görev var gördüğünüz gibi. Birisi bu Notcoin'in yeni aşamasını tanıttığı bir kısım. Hatta hep beraber yapalım şu şekilde. Start diyelim. Direkt olarak e, ne işe yaradığından bahsediyor. Ki level konusunda şöyle bir şey var. Söyleyeyim, hani ben benim için geçerlidir ama belki geçerli olan arkadaşlar vardır. Referans kısmında eğer daha önceki Notcoin'in farm kısmında e, farm yaparken üç yüzden fazla referansınız varsa sizin bonusunuz yüzde on beş değil yüzde yirmi beş olacak. Ben o zamanlar çok fazla referansım olmadığı için bu kampanyaya dahil değilim ama bunu da bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Videoda söylemediğiniz bir kısım olmasın. Buradan gördüğünüz gibi özel görevler falan olacak diyor. Arkadaşlarından yüzde on beş alacaksın diyor. Gö-, e, şeylerini e, gold veya platinum'a yükselterek daha fazla alabilirsin diyor. Yani klasik olarak Notcoin'in bu Explorer özelliğini e, bizlere anlatıyor diyebilirim. Notcoin'in community'sine katıl diyor. Onu bunu yap, şunu yap diyor. E, erkencisin diyor. Erkenci olduğun için buraya katılalım, belki işe yarar. E, ne avantajı var hiç bilmiyorum. Katılalım, kenarda dursun. Ama kanala katılmamızı istiyor ve community'nin kendi kanalına katılmamızı istiyor ve bu şekilde bizler buradan e, bir miktar notcoin kazandık mı bakalım. Bekledim. E, tabi bekleyince botu açman lazımdı ama açmadı, her neyse. Geldiğimizde bunu tamamlamış olduk ve bunun e, buradan bir şey almadık galiba. Bu sadece tanıtım için olduğu için bize bir şey vermedi. Aynen öyle. E, gördüğüm kadarıyla bir şey vermedi. Keşke bir şey verseydin. üç beş bir şey olsa en azından insan verir yani. Bu kadar bırakılır mı? Neyse. Şöyle bir kısım var. Bu da büyük ihtimalle birisi aynen öyle eklemiş. G-Ton dediği kısım G-Ton ödül olarak verdikleri token büyük ihtimalle airdrop olarak veriyorlar ve buradan e, bu airdrop'a katılabilirsiniz diyor. E, ve bunu yapabilirsiniz diyor. Bunu yaptığınızda, buradaki görevleri tamamladığınızda e, ekstra puanlar kazanıyorsunuz ve bu puana göre de günün sonunda e, skorunuza göre ekstra bu token airdrop'undan sizin cüzdanınıza gönderecekler diye düşünüyorum. Hatta videoda hep beraber yapalım. Zaten videoda başka anlatabileceğim notcoin'le Notcoin ile alakalı bir şey kalmadı. E, buraları yapalım ve e, videoyu da bu şekilde sonlandıralım. E, burada büyük ihtimalle e, şeyi anlatıyor, projeyi anlatıyor. Hatta ben bu projenin de linkini açıklamada bırakırım. Eğer bir Telegram botuysa zaten bunu hep beraber birazdan görüyor olacağız. Bunları yaparak tek tek sırasıyla e, puanlarımızı alacağız. Puanlarımızı alalım. Burada da Ruslar var. Allah o Rusları etmesin. Ruslar zaten olmadıkları sektör yok yani resmen. Neyse. E, şu görevleri doğrulaması büyük ihtimalle uzun olabilir. Çünkü Notcoin'in bir önceki bu olaylarında bu görevleri doğrulaması asırlar sürüyordu. Ee, sanırsam gene öyle olacak. Aynen öyle. O zaman ne yapalım? Boş yere ben videoyu uzatmayayım. Videonun sonrasında ben bu kısımları tamamlarım. Şu kısımlar e, ne oluyor? Büyük ihtimalle E, kendi oyunları içerisinde, oyun mu artık neyse bu, botlar içerisinde bir şeyler yaptırıyordur. Onlardır zaten tıkladığınızda ne yapmanız gerektiğini burada yazıyor. Misal e, burada ne diyor? Mock'la konuş ve dört tane starter egg'ini al diyor. Yani e, bizim botu başlatmamızı istiyor ki bot artı on sekizmiş. Ben şu artı on sekiz olduğu için YouTube'da göstermeyeyim bunu. Sıkıntı yaşamayalım sonrasında. Ama e, şey yaparım. Videonun açıklamalarına bırakıyor olurum. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. E, tabii ki de botu başlattıktan sonrasında şu Notcoin görevinden de ilerlemeniz e, sizler için daha iyi olacaktır diyebilirim. Genel olarak baktığınızda Notcoin'de anlatabileceklerim, gösterebileceklerim, son gelişmeler bu şekilde diyebilirim. Dönüp baktığınızda Notcoin her zaman hype'ta kalmaya devam edecek büyük ihtimalle. Çünkü Telegram airdrop hype'ını başlatanlar onlar oldu ve bitirme, <laughs> bitirme şeyi de onların elinde gibi saçma bir cümle kurmayacağım. Tabii ki de bitiremezler kolay kolay. Ama dönüp baktığınızda E, Notcoin dediğim gibi her zaman şeyin içerisinde olacaktır ki bildiğim kadarıyla Notcoin'in e, yönetici ekibi ki şuradan da görebilirsiniz. Bu en son katıldığımız Dogs ve Cats airdropları var ya, Dogs'un videosu dün gelmişti, Cats'inki de bugün geldi. Bu ikisinde de söz sahibiler diyebilirim. İkisinin içerisinde bulunuyorlar diyebilirim. Zaten gördüğünüz gibi e, paylaşımları yapmışlar ve bu paylaşımlarla beraber ondan sonrasında ekstra şey yaptılar diyebilirim. O projeyi açtılar ve o projeyle beraber e, nedir ismi? Artık o projenin üzerinden de ilerliyorlar diyebilirim. Bakalım oradan ne kazandıracaklar bize. Zaten Dogs'un ve Cats'in de e, direkt Telegram linklerini açıklamayı bırakırım. Çünkü onları sadece başlatmanız yeterli olacak. Ekstra farm işlemi yok. Aynı şekilde videolarını da bırakırım eğer izlemek isteyenler olursa. Diyelim ki Dogs'la alakalı da Gate nokta i o'nun bir tane etkinliği var. Bu sabah kanala videosunu yüklemiştim. Onu da inceleyebilirsiniz. Şu an videoda <laughs> bahsettiğim bütün linkleri açıklamalara bırakıyor olacağım. Videoyu daha fazla uzatmayayım diye diye videoyu çok fazla uzattım. Hepinizden özür dileyerekten videoyu sonlandırıyorum. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.